Şimdi Mecnur. Mecnur. Boliç. Tayfur. Ara pası Uche atağa katıldı. Aykut ortada. Atası Uche kaleye vuruyor. Ve gol, gol, gol. Nefis bir gol daha. Fenerbahçe stadında seyirci gol ve şov seyretmeye başladı. Gol Uche, durum 3-2 oluyor. Türkiye'deki ilk golüne işte böyle seviniyor Nijeryalı Uche. Fenerbahçe 3, Gaziantepspor 2. 68. dakika bitti, 69. dakika. Uche ve Fenerbahçe Gaziantepspor karşısında 3-2 önde. Kullanıyor Fenerbahçe orta. Ceza sahası Uche yükleniyor ve Beşiktaş savunması tehlikeyi uzaklaştırdı. Emre. Emre orta yapmak istiyor. Orta ceza sahasına yerden. Şut ve gol, gol, gol Uche. Dakika 90. Beşiktaş ilk yarının son anında gol atmıştı ve Fenerbahçe maçın son anında gol attı. Osijek geldi. İşte büyük bir sevinç. 90. dakikada tam 3 yıldır Beşiktaş'ı Türkiye 1. Futbol Ligi'nde yenemeyen Fenerbahçe büyük bir sevince, büyük bir mutluluğa ulaşıyor. Dakika 90, gol, gol, gol. Gol Uche. Gol değerli seyirciler. Uche'nin golü 90. dakikada geliyor. Uche'nin golü 90. dakikada. Beşiktaşlılar çok üzülüyorlar. Bu karşılaşmada Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de mükemmel bir futbol ortaya koydu. Müthiş bir maç, müthiş bir derbiydi. Ama son anda Uche'nin golü geldi.
Üst üste yakaladıkları pozisyonlar. İşte Uche enfes bir kafa vuruşu. Galibiyeti getiren golü atıyor Uche.
Ve teknik direktör Osijek'le sevincini paylaşıyor. Uche ve futbolcular. Maçta 84. dakika gol Uche, Fenerbahçe 2-1 öne geçiyor Samsunspor karşısında.
Uche vuramıyor. İkinci pozisyon. Uche, Uche. Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor. Uche'yle offside itirazları Ali Şen havada Fenerbahçeli.
Oyuncular, tribünler ayakta ve Fenerbahçe stadında Fenerbahçe 1, İstanbulspor 0. Gol Uche. Fenerbahçe 1-0 önde. İstanbulsporların offside itirazları var. Fenerbahçe'nin yedekleri ve Fenerbahçe mücadelede 1-0 önde değerli seyirciler. Uche'nin golü ceza sahası içinde. Fenerbahçe 1-0 önde ve pozisyonu izliyoruz. İlker ceza sahasında. İlker kaleye vurmuyor. Uche topu alıyor. Bakıyor. Tekrar Uche. Vuruyor Uche ve topu ağlara gönderiyor. Uche'nin bu golü, Fenerbahçe'nin Nijeryalı oyuncusunun bu golü Fenerbahçe'yi rahatlatıyor. Aldı. Bir orta daha ceza sahasına, kafa, savunma ve gol! Gol, gol! Uche top ağlara gidiyor. 90. dakikada gol geliyor. Trabzonspor 1-0 yenik durumda. Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor. Dakika 90. Fenerbahçe 1-0 önde. İşte gol pozisyonu. Ceza sahasına doğru orta geliyor. Boliç, Uche ve top ağlara gidiyor, gol oluyor. Fenerbahçe 1, Trabzonspor 0. Fenerler. İki takım da mükemmel oynadı. Bir başka açıdan tekrar ediyoruz. Boliç ve Uche yükseliyor. Top ağlara gidiyor.
Futbolcular Hayrettin dikkatli. Tayfun. Tayfun'un vuruşu savunmadan geri geliyor. Tarık alabilecek mi? Aldı. Şimdi Uche. Boşta kalan top. Boliç, Hayrettin. Kale boş Uche. Gol tehlikesiyle beraberlik Uche, Uche, Uche. 1-1 sevgili izleyiciler. Dakika 22, gol bir savunma oyuncusundan Uche'den geliyor. 21 Uche, Fenerbahçe 1, Zeytinburnu Spor 1.
Bütün kontrolü, inisiyatif Fenerbahçe'nin elinde. Boliç. Boliç orta ceza sahasına Uche ve 2-1. Uche ile 2-1. Fenerbahçe 2, Zeytinburnu Spor 1. 21'de beraberlik golünü kaydetmişti. İşte 41. dakikada yine çıktı sahneye Uche ve Hayrettin'i ikinci kez mağlup etti. Boliç. Haluk çıktı, kafa ve top ağlarda gol Uche. Uche atıyor. Fenerbahçe 1, İstanbulspor 0. Karşılaşmada 72. dakika. Uche atıyor. Fenerbahçe 1, İstanbulspor 0. Kadıköy'de büyük sevinç. İşte gol bir kez daha geliyor görüntüye. Uche yükseldi. Boliç'in ortası. Mükemmel bir zamanlama Uche'den. Haluk boşa çıktı ve top ağlarda. Fenerbahçe 1, İstanbulspor 0. Üstünlüğü sürüyor. Okocha. Erol. Uzak noktaya kafa ve top ağlarda gol. 3-1. Uche attı. 68. dakikada Uche atıyor ve Fenerbahçe rahatlıyor. Gol adeta geliyorum dedi. Süzüldü süzüldü top ceza sahasına. Ve Uche'nin attığı golle Fenerbahçe aradaki farkı 2'ye çıkarttı. Sarıyer 1, Fenerbahçe 3. Uche'nin bu sezon attığı 5. gol sevgili izleyiciler. İlk yarıda Uche'nin 4 sezonda 8 gol attığını söylemiştim sizlere. Ve gol attığı her maçı kazandığını da eklemiştim Fenerbahçe'nin.
Paslaşarak kullandı Fenerbahçe korneri. Boliç bir çalım. Sonra orta. Uche bu defa golü attı. Bu defa golü attı Uche arka direkte. Engin ne yapsın? Maçın başından beri gol kurtarıyor Engin. Ama Uche'nin gol çizgisinin bir karış dışından vurduğu kafayı karşılayamadı. Uche adeta gittim mi boş dönmem diyor.
Malic ceza sahasına ve top ağlarda. Uche. Uche'nin golü. Fenerbahçe 1-0 önde. İşte Uche bomboş kale. Fenerbahçe 1-0 önde.
Uche de geldi. Serkan'la beraber. Uche'nin önüne düşen top. Uche ve gol. Uche maçın ilk dakikalarında yapamadığını şimdi gerçekleştiriyor. Savunmasından geliyor. Fenerbahçe'yi sevindiriyor. Fenerbahçe İstanbulspor karşısında 2-0 yakalıyor. 88. dakikada. Fenerbahçe taraftarları bir kez daha seviniyor. Rahatlıyor Fenerbahçe artık. 2-0'ı Uche ile yakalıyor. İşte Serkan vuramıyor ama savunmasından çıkıp gelen Uche dokunuyor, filelerde buluşturuyor topu. Revivo ile başlayıp Uche ile biten Fenerbahçe. İşte pas da olmuş bu. Uche'ye Serkan'dan pas gelmiş. Uche savunmasından çıkıp Fenerbahçe'nin golünü atan isim oluyor.
Köşe atışı Revivo, Anderson arka tarafta Uche ve gol geliyor. Anderson Uche'ye bıraktı. Kale sahasında Uche düzgün bir kafa vuruşu topu ağlara gönderiyor.
O gün serbest vuruş kullandı. Adnan'dan dönen top Uche ceza sahası içinde karambol ve top ağlara gidiyor. Dakika 50, Uche'nin golüyle Fenerbahçe Antalya deplasmanında Antalyaspor karşısında önde. Bir kez daha izliyoruz. Adnan iki pozisyonda gole izin vermiyor ama daha sonrasında yaşanan karambol top ağlara gidiyor.
Uche ile başlayan atak. Tekrar Uche ceza sahasında 88. dakika Uche ve gol. Uche'nin bu golü aynı zamanda maçın da skorunu ilan ediyor. Fenerbahçe 4, Erzurumspor 2.
Gözüyle kontrol. Pası Yusuf. Yusuf. Solda Rapayic. Anderson ceza alanı içinde. Rapayic orta pozisyonu arıyor. Orta ceza alanı içine. Gol! Uche ve gol! Uche ve gol! Şimdi skor 3-3. Karşılaşmada 75. dakika. Uche ve skorda denge var. Fenerbahçe 3, Gaziantepspor 3. İşte Fenerbahçe tribünleri. Mustafa Denizli sevinç içinde, Fenerbahçe tribünleri sevinç içinde. İşte yüzyıllarca torunlarınızı anlatacak bir maç sevgili seyirciler. Müthiş bir mücadele.
Ceza sahasına. O gün Ali topu önünde buldu. Yerden ikinci pozisyon ve gol! Gol! Uche! Fenerbahçe 2-0 önde. Fenerbahçe 2-0 önde. Ve işte gol. Revivo. Yine Uche. Anderson geldi. Anderson direkt Anderson gol! Gol! Gol 3-0 oldu. 3-0 oldu. Fenerbahçe fırtınası Kadıköy'de. Fenerbahçe 3, Kocaelispor 0.